Vedat Işıkhan ve Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in emekli maaşlarına ilişkin primlerde adaletsizlik olduğuna dair söylemleri olduğunu iletmiştik ve emeklilerle ilgili bir çalışma yapıldığını söylemiştik. Daha sonrasında bu basına da yansıdı zaten. Peki neydi konuşulanlar? Ne formül üretilmeye çalışılıyor? Bu prim adaletsizliği nasıl giderilecek? İşte bunun detaylarını araştırıyoruz biz de. Ve araştırdıkça da konuştukça da enteresan şeyler çıkıyor aslında ortaya arkadaşlar. Şu an için dediğim gibi bunlar şu an sadece kulis bilgileri şeklinde yansıyor bize. AK Parti içerisinde konuşulanları aktarıyorum. Emekli adına nasıl bir çalışma yapılacak? Eski emeklileri mi, yeni emeklileri mi, bütün emeklileri mi kapsayacak bir çalışma yapılacak? Ve bu benim şimdi anlatacağım doğrultuda Özgür Bey yorumlarını yapacak. Bu anlattıklarım mümkün mü ya da en doğrusu ne olmalı şeklinde şu konuşuluyor arkadaşlar AK Parti'de. Öncelikle emeklilik sisteminin tamamen revize edilmesi ve gerçekten de prim adaletsizliğini giderecek bir emekli hesaplama sistemi uygulanması konuşuluyor. Ancak bu sadece yeni emekli olacaklar için yeni bir yasayla düzenlenmesi planlanıyor. İkinci formül ise, birinci formülde yeni emekliler için böyle ama eski emekliler için de küçük bir seyyanen zam ya da bir refah payıyla yine kök maaş uygulaması sisteminin eski emekliler için devam etmesi öngörülüyor. Bu mümkün mü Özgür Bey? Yani böyle bir
ayrım mı? Şimdi dünya lideri falan derken yanlış anlaşılmasın. Dünyada bir tane lider var. Benim şöyle göstereyim. Dünyanın tek lideri bu.
Kesinlikle katılıyorum.
Bir de benim ofisimde diğer tarafında şöyle göstereyim. Burası benim ofisim. Dünyada dünyanın şu ana kadar kabul ettiği dünya lideri Mustafa Kemal Atatürk. Evet, Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarından Allah razı olsun. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ilelebet payidar olacaktır inşallah. Bizlerin de çabası olacaktır bu yönde. Çoluk çocuğumuzu da biz bu şekilde yetiştirmeye çalışıyoruz. Sadece ben bunu söylerken dünya lideri olarak AK Partililerin sürekli dilinde işte Sayın Cumhurbaşkanı dünya lideri olarak gördükleri ifadesi var. Ben buna istinaden söyledim. Madem dünya lideri yönetiyorsa o dünya liderine yaraşır da vatandaşlar yaşasınlar. Neyse, emeklisi ona göre yaşasın. Yani sadece dünya lideri çok rahat sarayında yaşayıp istediğini yapabilen bir dünya lideri değil de gerekirse dünya lideri yine sarayında olsun ama halkın da sarayda da olmasa da en azından açlık sınırının altında kalmasın. Ama yanlış anlaşılmasın. De görüşümde nettir. Bir dünyada bir tane lider bizlere, o da Mustafa Kemal Atatürk'tür. Benim kendi görüşüm. Şimdi Emekli aylıklarının ne şekilde artacağı, bundan sonraki süreçte çalışanlara nasıl katkı olacağı yapılacak düzenlemelerde aslında orta vadeli programda var Şebnem Hanım bu. Yani hükümetin programında vardı. Daha fazla çalışmak, daha fazla prim ödemek, primlerin şu anda mesela bir kişi asgari ücretle çalışıyor ya da asgari ücretin 7,5 katına kadar prim yatırılıyor. En yüksek asgari ücretin 7,5 katına kadar prim yatırıldığında tavan 195 bin liraya ulaşıyor. Şimdi en altta çalışan kişiyle en üst arasında çalışan kişi adına bu yatırılan emekli aylıklarının katkısı farklı olmalı. Yani siz bir kişi asgari ücretle çalışıyorsa ondan vergi almıyorsanız toplamda 9 bin lira bir para alıyorsanız maliyeti varsa ama en üstte çalışan birisi aylık 108 bin lira vergi ve sigorta primleriyle 108 bin lira veriyorsa bu kişilerin emekli aylıklarında çok fark olmalı. Tabii ki asgari ücret de bakın ilk önce asgari ücretle çalışan sayısını da azaltmanız lazım. Nasıl asgari ücretle çalışan sayısı bu kadar fazla olur? Mesela şunu söyler çoğu kişi ülkede. Bakın yetkililer bunu söylüyor. O yetkililer nasıl yetkili ben anlamış değilim. Diyorlar ki asgari ücretle bu kadar bildirim yapılsa da aslında asgari ücretle çalışmıyor. Ha yani bir katakullinin olduğunu biliyorsunuz. Gerçek rakamlardan bildirimin olmadığını biliyorsunuz ama buna göz yumuyorsunuz. Bu da yanlış bir durum. Bildirimler doğru değilse bildirimin doğru olmasını sağlayın. Gerçek maaş neyse gerçek rakamlardan bildirilsin. Düşükten bildiriliyorsa ve hükümet yetkilileri ya zaten ülkenin yüzde çalışanların yarısı asgari ücretle bildiriliyor ama onlar sadece bildiriliyor. Aslında asgari ücretli değil demeleri kayıt dışılığı kabul ederler anlamına geliyor. Bunun ilk önce bu kayıt dışılığı ortadan kaldıracak. Gerçek rakamlardan primlerin yatırılacağı, yatırılan bu primlerin emekli aylıklarına katkısı konusu. Yani şöyle, engelli emekliliğini kaldırdılar değil mi? Vergi indirimli emekliliği kaldırdılar. Kendi yasal düzenleme yapıyoruz böyle bir gece yarısı, yani hiç haberimiz olmadan bakın emekli aylıklarında da şöyle bir düzenleme yaptık derlerse çok işe yaramaz. Emekli aylıkları konusunda yapılacak düzenleme, işçi sendikaları, işveren sendikaları, sivil toplum kuruluşları, yani şöyle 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 bir düzenleme yapıyoruz deyip adam akıllı bir şekilde ortaya koymaları ve üzerinde yapılan çalışmalarla bir iyileştirmeyle belli bir noktaya getirmeleri lazım. Mesela EYT yasası da çıkarken çok aceleye geldi.
Yani AK Parti, ben onu diyecektim şimdi. AK Parti'nin kalkıp da böyle hani hakikaten böyle ince ince sık sık dokunup aman işte bir kişiye, kimseye, hiç kimseye adaletsizlik olmasın, işte bilmem ne olmasın diye öyle sendikalarla, STK'larla falan çalışacağını, onlarla bu çalışmaları paylaşacağını çok zannetmiyorum açıkçası, düşünmüyorum da.
Ama ben şeyi anlamak istiyorum. Yani biz işte yine olacak emeklilere şöyle bir düzenleme yaptık. Evet, herkes ödediği prime göre maaş alacak bundan sonra değil. Eski emeklileri bertaraf ederler mi? Ya da mesela bu açıklama emeklilerle ilgili ikinci formül olarak seyyanen zam habercisi olmuş olabilir mi? Eski emekliler adına yeni emekliler yani yapabilirler.
Olmuş. Şebnem Hanım, bakın size şunu söylemiştim. Dedim ki 2025 yılı emekliler açısından son dönemlerin en kötü yılı olacak. Evet, alım gücü açısından sadece emeklilerin değil, esnaf içinde, işverenler içinde, yani çok kötü ekonomik sıkıntıların yaşanacağı bir yıl olacak ve beklenti içinde olmayın. Hiçbir beklenti içinde olmayın. TÜİK'in açıkladığı enflasyon neyse onu verecekler. Asgari ücrete artış yapmayacaklar. Yani hükümetin şu anda izlediği politika bu. Ama sonrasında seçime yakın tabii düzenlemeler yapılır. Ama seçime yakın düzenlemelerle de alelacele emeklilere işte 5 bin lira, 8 bin lira, 10 bin lira seyyanen artış yapıyoruz deyip bu işi bırakırlarsa yine aslında geçici bir çözüm üretmiş olurlar. Birkaç yıl içinde yaptıkları hiçbir işe yaramaz. Sistemsel bir değişikliğe gidilmesi gerekiyor. Sistemsel değişiklikte yani benim prim gün sayım 8 bin ise bir kişinin prim gün sayısı 6 bin ise 6 bin gün olanla 8 bin gün olan aynı şekilde aylığı artmamalı. Yani şöyle olabilir. Sizin 8 bin gününüz vardır. Diğerinin 6 bin günü vardır ama 6 bin gün tabandır. Sizin 8 bin gününüz asgari ücrettir. O kişinin daha fazla artması normal olabilir. Prim gün sayısının çarpımı aynı zamanda yatırılan primin çarpım oranlarının değerleri emekli aylıklarını daha etkileyici şekilde belirlemeli. Şu anki emekli aylığı hesaplama sisteminde bunların etkileri var Şebnem Hanım. Ama etkileri emekli aylığını çok da böyle etkileyecek bir etki değil maalesef. Bu nedenle bu etkilerin oransal gücünü biraz daha arttırmak gerekiyor diye düşünüyorum. Bu durumda da emekli aylıklarını çok konuşmak yerine, yani ben bugün Dünya Gazetesi'nde bunu yazdım. Geçen de Twitter'da paylaştım. En düşük emekli aylığı kaç lira olacak? En düşük emekli aylığı ne olacak? İnsanlar bunu merak etmemeli. Sadece emekli aylığı kaç lira olmuş, yaşanan enflasyon, gerçek enflasyonu göre kaç lira olacağını kendisi zaten hesaplayıp bilmeli. Bu en düşük emekli aylığı konusunu bir kere biz ortadan kaldırmazsak sorunu çözemeyiz.
Demek çözülmüyor, doğru.
Bir de sadece bundan sonra çalışanlarla ilgili bir düzenleme olursa emeklileri unuturlarsa olmaz. Yani hem emeklileri hem bundan sonra çalışacakları yakından ilgilendirecek bir düzen. Bunun da en iyi yöntemi intibaktır. İntibak ve emekli aylığı hesaplama sisteminde Dediğim gibi primlerin yaşın, sigortalılık süresinin etki edeceği. Ediyor şu anda bakın, yani bizi şu anda izleyip de ya kardeşim zaten bunlar etki ediyor. Ona göre emekli aylığı bağlanmıyor mu diyenler de vardır. Ediyor fakat çok da etkili değil. Ha, kısa vadede bu olur mu Şebnem Hanım? Bakın hükümet bugün dese ki evet biz yasal bir düzenleme yapıyoruz. Yapmazlar.
İşte onu işte
Söylüyorum. Yani yapmazlar. Seçime çok yakın bir sürede yaparlar.
Şimdiden çalışmaya başlayıp şimdiden nabızları çalışma da
yapmıyorlar. Bakın söylüyorlar ama bir çalışma falan da yapmıyorlar.
Evet doğru. Evet, çalışarsa
sanki böyle muhalefette olan bir partiymiş gibi bazen AK Parti. Ya diyor ki mesela emekli aylıkları çok düşük. Ben mi düşürdüm emekli aylıkları? <laughs> Yani bir kere kayıt dışılığı kabul etmeleri gerekiyor. Türkiye'de kayıt dışılık var. Kayıt dışı bildirimde eksiklik var. Yani gerçek bildirimde eksiklik var. Kayıt dışılığa neden oluyor. Bunların hepsini düzgün bir şekilde masaya yatıracaklar. Daha çok teşvik edici politikalarla hem çalışanı hem işvereni hem devletin mekanizmasını koruyacak düzenlemelerle adam akıllı yolumuza bakacağız. Almanya nasıl bu işlerde kendi yoluna bakıyorsa, İsviçre nasıl kendi yoluna bakıyorsa, Amerika kendi yoluna nasıl bakıyorsa biz de kendi yolumuza bakacağız. İşte yerli milli denilen durum bu. Yani herkesin kendi ekonomisine, kendi işte ülke nüfusuna, kendi üretimine, kendi gayri safi yurt içi hasılasına göre ona göre planla programını yapacak. Biz bir taraftan konuşurken çok zengin bir ülkeyiz ama vatandaşa bir şey düşmüyor. Dişler. Öyleyse bu zenginlik bu sefer de hükümetin abartılı, kendisini iyi göstermek için abartılı söylemleri olmuş oluyor. Ya işte yakında 7 düvele meydan okuyacağız falan filan böyle. Ya hep böyle gazlayarak gazlayarak bir de hükümetin çevresindekiler de kendi düzeni bozulmasın diye cepleri var, para geliyor, bir düzenleri var, çolukları, çocuklarını en iyi işe yönlendiriyorlar, en iyi yerde. Onların hayatta derdi yok, çocuklarının gelecek derdi yok. Bu nedenle o sistem bozulsun da istemiyorlar. Hükümete, Cumhurbaşkanı'na veriyorlar gazı, veriyorlar gazı. Dünya lideri, dünya lideri. Yatıyorlar dünya lideri. Ya Cumhurbaşkanı bunlar diye diye adamı da gaza getiriyorlar tabii.
Tabii o da öyle olduğunu düşünüyor ve gerçekten de Türkiye'de her şeyin çok yolunda olduğunu. Biz EYT zamanında da mesela şeyi konuşuyorduk, çok iyi hatırlıyorum. Hem sizinle hem işte federasyonla diyorduk ya Cumhurbaşkanı konuyu bilmiyor mu acaba? Danışmanlığı yanlış mı yönlendiriyor kendisini falan diye konuşuyorduk. Şimdi mesela vatandaş ve emekli için hani aynı şeyi düşünüyorum ben. Hakikaten Cumhurbaşkanı bir sarayda işte havaalanına gidiyor 1000 kişilik konvoyla. Yurt dışına gidiyor. Yine 1000 kişilik konvoyla giriyor. İşte burada Beştepe'de kapıdan içeri giriyor. Yani vatandaşla asla yan yana gelmiyor. Asla hiçbir şekilde göz göze gelmiyor. Dolayısıyla yani yanındaki o güruh ne söylerse belki de o biliyor. Hakikaten belki de bu kadar yoksulluk olduğunu bilmiyor yani. Evet, ben sıkıntı var ama çözüyoruz, sorun yok diyorlarsa.
Yani ne bileyim <laughs> yani böyle de çok abes bir durum var. Yani şimdi şöyle ülkede insanların geçim sıkıntısını hükümet yetkililerinin bilmemesi diye bir durum söz konusu olamaz. Ama yansıtma ne şekilde olur? İşte gerçek anlamda yansıtması, veriler, istatistiksel veriler nasıl olur? Çünkü geçenlerde Sayın Cumhurbaşkanı çıktı ya dedi işte eskiden arabanıza benzin alamazdınız, şimdi 10 depo doldurmuşsunuz. Ya o kişiye de yani şimdi olaydan bakıyorum çok uzak örnekler değil mi? Çok <laughs> yani hani
Değil mi? İşte o zaman da o geliyor aynı insanın aklına. Hakikaten biliyor mu adamın diyorsun ya. Bilmiyor yani. Elde gidecek.
Yani şu anda Türkiye'de emekli aylığı hesaplama sistemiyle ilgili değişikliklere muhakkak gidilecektir, gidilmesi gerekir. Ama şu anda baktığımda kısa vadede bir çalışma falan ben yapıldığında zannetmiyorum. Bir yapış çalışma falan bu olmuyor. Sadece Türkiye'de bu tür çalışmalar seçim öncesinde alelacele böyle sadece oy odaklı bir çalışma yapılıyor, bırakılıyor.